Dışarı çıksın arkadaşlar. Onurlu olanlar dışarı çıksın.
Bundan sonra Sampa elemanından bir tane bile çıkarın, Sampa'yı başınıza yıkacağız.
Biz onurumuzla, gururumuzla direnmeyi seçtik. Buradaki arkadaşların hepsinin ailesi var. Hepsi geçim derdinde. Herkes çocukları için mücadele ediyor. Çocuklarının kursağına giren ekmeği almaya çalışanlara da karşı burada hep birlikte direniyoruz.
Su içmeye giderken izin alıyorum amirden. Tuvalete giderken, affedersiniz ablalar, abilerim, kardeşlerim, tuvalete giderken amiri arıyorum izin almak için.
Adamın çay içme hakkı yasak. İhtiyaç molası yasak. Tuvalette 5 dakikadan fazla duramıyor. Adam saat tutuyor, saat. Psikolojimiz de bozuldu. Benim kardeşim sıkıntıdan dolayı vefat etti ya. Bunlar kovdu diye sıkıntıdan dolayı adam kalp krizi geçirdi ya. Bunun hesabını kim verecek bana? Yok. Yoğun babam yoğun bakımda. Hangisi bana geçmiş olsun demiş. Hangisi geçmiş? 7 yıldan beri buradayım. Hangisi bana geçmiş olsun demiş. Türkiye'de adalet yok. AK Parti zaten almış başını gidiyor. Zaten ne yaptığı belli değil. Tamam, ne yaptığı belli değil. Burada onlar da onlar savunarak, onlardan destek alarak burada işçinin hakkını eziyorlar.
Bir arkadaşımızı dahi işten çıkartmayacağız.
Cüzdanda 1 lira para yok.
Ve bu eylemleri o bir arkadaşımız için gerekirse hepimiz yanacağız ama o bir arkadaşımızı işinden ettirmeyeceğiz.
Aynen. Biz çocuklarımıza onurlu bir gelecek bırakacağız. Ya biz çocuklarımıza onurlu bir gelecek bırakacağız. Ya biz.